Selam arkadaşlar, bugün birini kopya çekeceğiz. Başlayalım. Birini bulmaya çalışıyoruz. Yürümek yerine motoru seçtim.
Çiğ patates yenir mi? Yenir. Çünkü bunlar patates değil, poğaça. Viral olan bu poğaçaları mutlaka görmüşsünüzdür. Yapımı çok basit. Ufacık bir mayalı hamur yapıyoruz. Hamur mayalandıktan sonra sekiz eşit parçaya bölüp bu şekilde incecik açıyoruz her bir parçayı.
Bulamıyorum.
İçerisine kocaman bir patatesli harç koyuyoruz. Yani bu poğaçada hamurdan çok patates yiyeceksiniz. Şekli bence çok güzel, yapımı da eğlenceli. Piştiği zaman da tam bir patatese benziyor.
Partiyle yapmaya karar verdim.
Tabii herkes için iştah açıcı olur mu? Bu tartışma konusu. Sen olsan yer misin?
Yani telefon ekranı kırıldı da bana bir on yedi Pro Max alabilir miyim?
Karışma, bende o iş.
Anne ev alayım diyorum ya. Onu sen alır mısın bana ya?
Hallederiz, bende o iş.
Anne araba motor yedi ya. Sen yine bir araba alabilir misin bana?
Hangi model istiyorsun? Plakası da benden.
Anne yüz liran var mı? Kızlarla kahve içmeye gideceğiz de.
Yüz lirayı nereden bulmuşum ben sana ha?
Bakıyoruz.
Zıkkımın dibini iç.
Geçen ev araba alayım diyordun, şimdi yüz lira yok diyor.
Ev üstüne yapayım ama yüz liram yok diyor.
Yani telefon ekranı kırıldı da bana
Arkadaşlar tim geri dönmüş, eksi arıyor.
Efendim?
Maalesef korktuğum için atıyorum.
İyi oturuyorum, sen ne yapıyorsun? Ne oldu? Neden aradın?
Nuru gözüme diktim ha.
Ama o kadar sinir yaptın bana, farkındasın değil mi?
Olacağım.
Ve bir şans daha mı istiyorsun?
İşte ki atam.
Ben de seni çok özledim. Ciddi misin sen? Evet. Ben seni arayacağım, tamam mı? Arkadaşlar tim geri dönmüş, eksi arıyor.
Yapıyoruz.
Mantığımı kaybettiğim tek yer dostumun yanı.
Şuraya da imza attığın an her şey tamamdır. Buyur.
Ben sana niye kredi çekiyorum oğlum? Hiçbir kararımızı sorgulamıyoruz. Dayı bir iş fikri buldum.
Yaparız.
Bir bahsedeyim mi?
Yaparız.
Lan bir bak.
Hallederiz.
Batarsak?
Hmm. O arada düşündüm de kesin batacağız.
yirmi yıl tabii. Bir kez olsun karşı çıkayım dedim.
Oluyor.
Kanka ben bugün gelemeyeceğim ya.
Gelemeyeceğim ne demek lan?
Aynı anadan doğmasak da aynı kandanmışız gibi işte. Al bak mesaj atmış. Kanka Endonezya'ya gidelim mi? Olur. Ben niye Endonezya'ya gidiyorum? Mantığımı kaybettiğim tek yer dostumun yanı.
Şuraya da imza.
Aha bak kar geliyor. Yollar kapanacak. Dikkat, okullar tatil.
Kopyacı yazacağım.
Ya karın hava güneşler nerede geliyormuş? Ya Van, Van'da geliyor. Abi Van'da yağar zaten ya.
Aa, emekli maaşları belli olmuş.
Hadi hayırlı olsun. Kaç?
Kesin birazdan atacaklar.
Kaç? Ha tamam, toplantı tarihi belli. altı ay sonra toplantı yapacağım, ondan sonra belli olacak emekli maaşı.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah'ım ya.
Aha Fenerbahçe üç sıfır. Nasıl akşamı daha oynanmadı lan. Akşamı lan maç. Yani Fenerbahçe çocuk voleybolu da U dokuz. Aa Türkiye'nin hissedilen de sekiz nokta iki.
Ne? Oğlum ne diyorsunuz lan, hiç bildirim düşmedi bundle'dan falan.
Ha, Japonya'da olmuş ama burada hisse az hissedilmiş.
Ne demiştim?
Oğlum nerede okuyoruz lan bunu? Bu ne cehaletten fenalık ya lan, bütün clickbait'lere düştünüz lan. Evet. Ya clickbait'te yemliyor değil mi? Tıklatıyor sana. Kek gibi düşüyorsun bütün başlıklara ya. Böyle hayat boyunca bundle indirsenize ya. Bundle, bundle, bundle bak. Bütün dünyadan
Videomuz bu kadardır. on gelirse P T iki yapacağım.
Biliyorum vallahi kabiliyetini oturmayı bekliyorum sana sormak için.
Bay bay.